Sanucu birini anca böyle bir evde ışık almayacak.
Oho, eksik malzeme diyor bu. Aa, yanıyorum lan, yanıyorum. Oy lo Allah. Allah. Lan.
Allah'ın sopası yok ki.
Hmm. Ben bu işi biliyorum ya. Ben bu işi biliyorum. Aa, ikinci güne geldik.
Belki bunu iki kat mı edeceğim? Yok. Hiç uğraşamam öyle bir kat iyi.
Ya nasıl bir üşengeçsin ya. İki kat et ya.
Yok yok abi böyle on numara ya. Bak on numara işte.
Nasıl bir üşengeç ya.
Yanıyorum.
Ahşaplarım oldu.
Bu şey. Ateşi nereye koymuştu?
İçeri koyamıyorsun bu arada. Denedim.
Hava baktı, domuza baktı nasıl hız alıyor. Ha işte oldu.
Domuz domuzu çek geç çekermiş.
O zaman uzaklaşabilir misin lütfen?
<laughs> Derken <laughs> Allah Allah.
<laughs>
<laughs> Burada domuz sen oluyordun ama neyse.
Gülce duyuyorsun değil mi? Hiç utanma.
Ha Beyza, kafanı çek bir oradan.
Bak ben şu...
Ya bu snap olayı biraz sıkıntı oyunda ya.
Sallan. İşime karışma. Çık oradan. Çek.
Manyağa bak. Kes.
Çık oradan bakayım. İşime karışma.
<laughs> Ya Gülce, daha sana çıkma teklifi edemeyen bir erkeğe sahipsin. Sonra gelmişsin bana Allah sabır versin diyorsun. Daha doğrusu Beyza'ya diyorsun bunu.
Allah sabır versin bana bu arada.
Allah Allah.
Behcet osurdum.
<laughs> Ya osurdum.
<laughs>
Ya nasıl bir- nasıl bir fukarayız ya? Nasıl bir ev yaptın bize ya? Kendimi fakir gibi hissediyorum.
Zaten fakirsin. Ne konuşuyorsun şimdi?
Kim, ben mi?
Hı, fakirsin kardeş. Ee, çatıyı nasıl koyacağım ben ha?
Ben de onu çözmeye çalışıyorum.
Abi kapıyı bir aç.
Gir daha aç gir.
Abi ya ille, ille değiştirecek onu vardı ha.
Nasıl ben bir şeye sahip değilim?
Çıkardan bir şey demiyorsun, çek.
Ya iş, işin gücün naz ha. İşin gücün naz. Susuyorum derken acaba bu mu çatı Beyza ya? Ne yaptın lan? O da değil bence, ben sana söyleyeyim.
Hayır, odunum bitti. Onu yanlış yere koydum ya. Ya ne ediyorsun ya? Ya ne ediyorsun? Ya bunlar zaten böyle yaptığım zaman birleşecekti ya. Yine bozdum işi.
Üretim istasyonuna çatı gerekiyor diyor. Çatımız var ya, çatı var tavandaki ne? Lanet olsun.
Havan o hadi komadını konuyordu tahta.
Ya oyuna bak ya, yaptığım çatıyı beğenmiyor ya.
Müthiş.
Bu ne?
Buradaki ev ne? Bunu da mı sen yaptın?
Hayır. Ahşap çatı kirişi. Bu ne lan? Ne yapıyor lan bu kiriş? Kocaman bir şey lan bir de bu. Bu ne?
Ya bak burada örnekler var.
Ahşap duvar. Nerede örnekler var?
Ev mi var orada?
Hı. Ya buraları o kadar dolaştım da görmedim bile.
Buraya gelmedim ki, ilk defa geliyorum.
İşte
Aslında buraya adam edermişiz ya. Nasıl bir şey lan bura böyle?
tam,
Beyza buna bir çatı at, fıstık gibi ev işte.
tam sadece ev yaşıyor. Biraz da saman atalım içine tamamdır.
Ahırlar sana göre yer, bana göre değil.
Abi yadın otur aşağıya lafla aptal.
Boş yapma bana.
Bak bir sürü hal çıkacağım şimdi. Kendini yavaştan hazırla.
Ne yapayım ne yapayım?
Kendini yavaştan hazırla.
Neyi hazırlayacağım?
<laughs> Birazdan açacağım seni. Hazır ol yani. Birazdan adak edeceğim seni yani.
Ha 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 ha. Şuraya acil bir merdiven lazım.
Seni iyi beslemek lazım.
Ya ha ha. Ya bu nasıl ev ya?
Abi küçükten yuvarlanması ister mi acaba?
Ben duvar yapmayı çözdüm bu arada. Şey, cam yapmayı çözdüm bu arada. Ha ben bu işi biliyorum ya.
Sonra laf dediğinde ne oldu biliyorsun da.
Ya işte ya Allah. Babam da mı mimardı benim ya?
Yo.
Boş yapma.
Değil diyelim.
Oo gemi de var.
<clears throat>
Denizde de açılabiliyoruz. Güzel. Behçet bunu sevdi.
Sen denizde yaşayamazsın. <clears throat> Bak işime karışıyorsun. Bu işi sevmedim yani.
Boş yapma bana.
O ne lan?
Ya bir şey bilmiyorsun.
Ne yapıyorum?
Bir şey bilmiyorsun. <laughs> Hani kir, kir hani. O ne değil Latara, o ne değil. Hı.
Vay anasını.
Görüyorsun da I Q bin.
<laughs> Eksiden mi?
Hı. Bir çatı bile edemeyenden ne bekliyorsun?
Aa, tezgah açıldı. Upgrade.
Ya bu, bu iş, aha, aha. Bu işi yapıyorum be.
Aa, kalkan yapabiliyorum. Çapa yapabiliyorum. Taş balta yapabiliyorum. Taş balta zaten yapabiliyordum. Pantolon, paçavra, tunik yapabiliyorum. Aa, deri. Taş baltayı güncelleyebiliyorum. Sopa, çekiç. Çekici de güncelleyebiliyorum. Aa. Ben gidiyorum. Kelkadayıf takip için teşekkürler. Hoş geldin. Şimdi taşları toplayalım biraz. Taş, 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 taş. Omolf takip için teşekkürler. Hoş geldin. Taş toplayalım, taş. Aleykümselam. Taş, taş. Taş, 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 taş. Bir sürü taşım oldu. Olmadı. Biraz daha toplayayım.
Bir edemedin, tecrübemiyoruz.
O hoş, aleykümselam. Hoş geldin. Jump nasıl gidiyor? Bir sürü taşım oldu. Evet, bu sefer bir sürü oldu. Really M B iki ne trolü ya? Biz daha yeni başladık ya. Oyun bugün çıktı daha. Bismillah, siftahı yeni açıyoruz. Millet ne yaptı oyun daha? Bismillah yeni çıktı, hemen troll, troll mü öldürdüler? İyi jump işte ya. Aynı devam. Yeni oyun bulduk, oynuyoruz. Aslında bulmadık. Bayağıdır takipteydim. Çıkınca aldım direkt.
Şimdi upgrade taş balta ne diyor? Gereken istasyon seviyesi. İstasyonda mı güncelleyeceğiz lan? İstasyon bu ne? Bu eşyayı onar. Paçavra tunik onarıldı. Aa dur bir dakika, hop hop abi. Böyle bir şey yapabiliyor mu lan? Sop sopayı onardı. E kafama göre onaramıyor muyum?
Sen onu arıyorsun ya onu bana de.
Trolü nasıl buldun ya? Şeyden mi adak mı adıyorsun? O adağı ne adayacağız oraya?
Seni de oğla ben buldum hani. Allah Allah.
Ya kes.
Hadi biraz otla. İyi bir bes, iyi bir beslen.
<laughs> Burada adak olacak biri varsa o sensin Beyza. Boş yapma.
Hariye iyi bir beslen. Kurdum şeyini. Samanın falan hazır.
Boş yapma. Ha. Ya bak şimdi biz şunu bulduk. Sen de bulmuşsundur büyük ihtimalle de göstereyim. Bak şimdi. Şu bölge var ya. Karga da dedi zaten. Burada bir tane boss varmış. Onu kesmemiz lazımmış. Göstereyim. Şurada. Burası benden adak istiyor. Geyik mi istiyor lan yoksa bu adak olarak? Vallahi geyik istiyor lan. Aynen. Şimdi fark ettim. Üzerinde ta- taştan geyik var.
E yani seni, seni vermeyeceğiz mi?
Yok. Ha, anladım Relay belki, sağ ol. Bir deneyelim bakalım bir dakika. Daha çatısı olan bir yeri yeni yaptık. Pişirme istasyonunda ateş altında ateş olması gerek. Beyza bu ateşi nasıl yaptın?
Şeyle. Çekiçle. Oyundan ben öğreteyim ya. Oyundan ben.
Hayır. Ya ya boş yapma. Ne yaptım lan ben? Bu ne ne eti bu? Çiğ et.
E, bu ev havada duruyor.
Ya ince ayrıntılara takılma Beyza. <laughs> Öyle ince ayrıntılara takılma.
Onu bile edememiş ya.
Heh, böyle olacak burası. Şimdi eşyayı pişirmek için büyük ihtimalle şöyle yapacağım. Vallahi yaptım. Ben bu sporu biliyorum ya. Ben bu sporu biliyorum.
Ne ettin, ne ettin, ne ettin?
Sana ne? Sana ne?
Ne ettin?
Elime et alıp koydum işte oraya.
Şimdik. Şimdi ben bu tezgahın levelini nasıl yükselteceğim? Yine ne tamir et diyor bana. Çekici onardık. Tamam. Upgrade dediğimizde paçavra tani, tuniği geliştirebiliyoruz. Taş ama diyor ki bak. Gereken istasyon seviyesi iki. İstasyon. Ha tamam, eyvallah Relay M B iki. Şimdi şöyle bir ince ayrıntı var. Bu istasyonu nasıl seviye iki yapacağız? Aa, yatak var lan, kendime yatak atayım. Beyza yatmasa da olur. Ne oluyor lan? Ha.
Yatağı fırlatacaksın ya şimdi.
Geceyi yatağında uyur, uyararak geçirip dinç ve enerjik şekilde uyan. Evindeki olmaz olmazlardan biri de eşyalarını depolayabileceğin sandıklardır. Keşif yaparken talihsiz bir durum yaşama ihtimaline karşı yedek ekipman bulundurmak her zaman yararlı olur. Ha, sen bildiğin savaşçıydın yani. Biz ortaya karışık ya. İsteyen istediğini yapıyor. Bak Beyza'ya bakalım mesela ne yapıyor şu an? Yapıyor bir şeyler ama biz de bilmiyoruz. Ha, evi büyütüyormuş.
Şöyle
Meşale reçine istiyor. Reçinemiz var var. Ama onu yapmayacağım. Şimdi benim şu işi çözmem lazım. Kafayı yiyeceğim bak. Çapa ne yapıyor? Aa, toprak işliyormuşuz. Bir dakika, toprak işleyeceğim. Aa, iyiymiş. Zemini yükselt. Asiktir. Bu ne?
neyle yükseldi?
Yol yap. Toprağı düzle. Düzle aga. Oo, ben bu sporu sevdim aga. Düzle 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 hop.
Ya bozma buraları, bozma.
Düzlüyoruz işte. Bu, ne, o ne lan? Ne oluyor lan?
Dur, dur. Bu işler bende dur. Allah sen. Şöyle.
Lan. Belanı bulma benden. Kaç git, kaybol.
Abo bak da nasıl kaçay ya. Korkma gel.
Lan oğlum ne yapıyorsunuz siz? Yürek mi yediniz lan? Beyza bak, daha rahat yapabilirsin böyle yere.
Tamam iyi. Bak.
Bak gör. Ya ne oluyor lan? Bu kadar çok hayvan gelmiyordu.
Buraları ya.
Bak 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 bak. Bak, bak ne ettiysen tüm kankilerini çektim buraya yani.
<laughs> Benim kankilerim bir de.
Hı.
Ha, yaratıklar sakinleşmeye başladı diyor. Ha, yaratıklar bir anda saldırası geliyormuş yani. Anladım. Tamam. Behçet bunu da anladı. Beyza, burayı nasıl yapmışım böyle?
Bozdum buraya bak. Bozdum burayı.
Real M B iki ta- takip için teşekkürler.
Çık oradan. Şimdi oraya düzleyeceksin, hiç umurumda olmaz.
Bu ne? Yaratıklar bazı zamanlarda kampını kuşatabilirler. Bu gibi durumlarda gar- galip ayrılmanı sağlayacak şey ekipmanın sağlamlığı değil, güçlü savunma yapılarıdır. Savunma yapısı yok ki elimizde. Neyse bakalım dur. Çözeceğiz. Her şey sırayla. Her şey sırayla çözeceğiz. Sakin olmalıyız. Deri hurdaları. Elimde bir tane var. Küçük bir deri hurdası öbeği. Nereden bulacağız bu lanet şeyi şimdi? Kayın ağacı istiyorsan toprağa ekelim abi. Nasıl ekiyoruz? Kayın tohumları eşyasını neyin üzerinde kullan? Toprağı işlemek için kullanacağım bu alet çekişli harika bir partner diyebiliriz. Çapayı kullanarak toprağı temizle ve arazisi şekillendir. Düz zeminde bir bina inşa etmek daha kolaydır. Biz salak gibi Beyza saçma sapan işler yapmışız kısaca.
Ya bir dur ya, oyun daha yeni.
Neyse bundan sonra düzleriz.
<clears throat>
Ya şu taşı nasıl kıracağım ya? Sinir oldum bak bu taşa. Burada neyse. Yol yap. Yol ne yapıyor? Aa, yolda değişik bir şey yapıyor da çözemedim ne yapıyor. Neyse kal, siktir et, hiç kurcuklama. Küçük bir tüy öbeği. Şimdi bana şey lazım, onu anladım. Deri lazım. Deri toplayayım. Ha, deriler domuzdan çıkıyor, güzel.
Ha, yüzme yeteneği de varmış.
Ha, oyunda gemi de var, onu fark ettim. Crafting bölgesinde gemi de var. Gemiyle denize açılıyoruz herhalde. Gemi de değil aslında da sandal mı? Raft işte. Sandal.
Çok yorulunca canın gidiyor.
Really M B iki burada mısın? M B K daha doğrusu. M B K. O gitti herhalde. Ya da Delay var yayında. Nereye geldim ben? Kara Orman diye bir yere geldim. Kara Orman'a adım attın. Kara Orman hazırlık yapmayanlar için çok tehlikeli bir yer olabilir. Ekri'yi öldürerek hazır oldun. Ha, önce o yaratığı öldür öyle gel diyor buraya. Çimenin yeşerdiği toprakta ve mavilik varken tam semada olacak her daim ocak ve bir yuva. Tamam geri dön Behçet, hiç götünü zorlama.
Burada da bir taş buldum. Ne bu?
Bismillahirrahmanirrahim. Ne sesiydi lan o?
Çimenin yeşilliği topraktan mavilik varken.
Sen nesin lan? Ya yine mi siz ya? Siz çok çirkinsiniz ya. Öldürebiliyorlarmış beni bunlar.
Ya ben bir şey yapalım. Biz uyuyunca sabah oluyor mu?
Oluyor da benim yatağım varken yataksızını getirdi bana. Ona sinirlendim şu an.
Yatağın yanına ateş gerekiyor. O nasıl olacak beyefendi?
Yeri kır bir tane yeri. Koy işte.
Ya taş kırmak için şey yapamıyor muyuz?
Ya çözemedim işte daha onu.
Çakmak taşı balta. Ne işe yarar?
Nerelere geldim ya? Ev neredeydi? Evi de kaybettim, o değil.
Haritadan gözüküyor.
Nerede gözüküyor? Bende gözükmüyor ev.
O boss işaretini görüyorsun da.
Ha. Ben ormanın kalkanlı kızlarından Astrid. Buraya gelmeden önceki hayatım hakkında hiçbir şey bilmesem de kolum kılıcı ve gözlerim ise okun çizdiği yolu hatırlıyor. Bana artık kuzgun rehberlik ediyor ve Odin'in şanı uğruna koca canavarlarla savaşıyorum. İyi bok yiyor.
Ya şu itemlerimi alayım. Ne yeteneğini unuttum ki ben? Yetenek unuttum falan diyordu bu en son bana. Allah bilir neyi unuttuk. Orada çok tipsiz bir şey var ve benim silahım yok. Şu itemleri alıp kaçacağım. İtemler. Arkamda yaratıklar var. Çabuk gösterin itemler kendinizi. Ay ananı. Kaç tane yaratık var lan burada? Hadi kaç. Haydi kaç Behçet.